Bu silah dediğimiz icat öyle bir icat ki kimin sıkıntısı varsa onun sıkıntısını çözer.
Fıtı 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 fıtı.
Allah! Buldum.
Demek anamı sen öldürdün. Bu anam için.
Ne oluyor lan?
Yeter yeter.
Ulan ortası sıkılmış diş macunu. Ulan insan israfı.
Yuxum gəlir.
Ne oluyor lan burada?
Ne öyle lan olumlu konuşuyorsun? Kim var senin karşında biliyor musun?
Ne olur kıyma canıma! Benim çoluğum çocuğum var. Ne olur bağışla beni. Ne olur.
Ne diyorsun oğlum sen? Az önce sen beni öldürecektin ya.
Lan oğlum sen Karayip Korsanlarından mısın? Git şuradan saçma başkası.
Niye vurdun lan adama ayı?
Hayırdır kardeş? Ne yapıyorsunuz burada?
Bir problem yok. Keşif yapıyoruz.
Neyi keşfediyorsunuz kardeş? Burası yılların gün göreni. Yani varsa keşfedilecek bir şey beraber keşfedelim. Allah senin belanı versin sapık! Sapık! Oğlum şuradan bir çakarım sana. Edepsiz, pis, cibilsiz!
Oğlum sakin ol lan.
Gel buraya seni kuş beyinli. Gel buraya seni kuş beyinli. Kaçma dur. Kaçma dur. Kaçan sensin akılsız. Kaçan sensin akılsız.
Sen ne yapıyorsun, beyni yok? Beyinsiz. Beyinsiz. Beyinsiz.
Çok yedi. Lan ölmedin. Lan lan ölmedin.
Bakın. Alayı da kralı da ayağıma gelecek.
Ulan oğlum sen bana bela paratoneri misin lan? Çocuğum sen niye böyle durumlarda beynindeki değil de başka bir yerindeki lobunla düşünüyorsun?
İyiyim demekten çok yoruldum.
Yuxum gəlir.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Kara köpek seni!
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz. Evet. Tabii canım, ben o yüzden eşeklere kışın falan çok iyi bakıyorum. Ya...
elli kuruş versene.
Bakın.
Adamın geçmiş olacak bir şey kalmamış. Adama tam geçmiş arkadaşlar. Rahat geçmiş. Vallahi sağlam geçmiş, artık geri dönüşü yok.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Yani bu da şerefsizlik olur mu yani?
Kimsin lan sen?
Binbaşı seni.
Aa, gerçekten çok dokunaklı bir sahne.
Ya hak!
Ulan namussuz! Gel lan buraya! Kaçma! Kaçma yedim seni! Buldum seni! Parça parça etmezsen namussuzsun, kaçma! Kaçma, gel buraya! Gel buraya. Gel buraya, parçalayacağım seni! Gel buraya!
Elimize verdiler.
Doğarken kök salmış öze saçlarım.
Bir kara sevda ki.
Ya hak! Başaramadık abi.
Puh, puh. Balgam geldi, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, balgamı sil.
Ay ananı seni! Senin ananı s**erim, bir daha böyle bir harekette bulunma.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Sen neredeyim lan? Neredeyim lan? Kudum kedisi! Çıkın! Lütfen!
Dur! Gel buraya! Gel buraya!
Donla kovalıyor ya. Delidir, yakalayın. Deli. <laughs> Erkek sen gelsene ulan. Çekiniyorsun benden değil mi?
Şimdi yedim seni ulan! Kaçma ulan ergele! Kaçma!
Geliyorlar.
Gelsin de bir görelim bakalım. Ulan bu koğuşun ağası benim ulan.
Allah onun
E şöyle bak gidiyor, kaçıyor. Lan buraya gel.
Kaçsın ya.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Gel buraya seni kuş beyinli. Gel buraya seni kuş beyinli. Kaçma dur. Kaçma dur. Kaçan sensin akılsız. Kaçan sensin akılsız.
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Baba.
Ya.
No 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 no.
Bak. Aşağıya düştüm ya.
Sersem! Çık dışarı!
Bana silah lazım, silah.
Yürü git. Az önce öldürdüğümüz adamları gör. Kokarlar mokarlar şimdi. Hadi lan. Tamam baba ya. Sen de bütün pis işleri bana yaptırıyorsun Mustafa baba ya.
Gökhan baktasın bakta zıplıyorsun onu adamlar da duy... Koyayım ne oldu ya?
Alan öldü, gerizekalı.
Be, be, resmen beleşten şey aldık ya. Win aldık.